Evet arkadaşlar, bugün nasıl şarkı yapabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi ilk önce e, CapCut'a giriyorsunuz. Sonra burada yeni proje var. Benim gibi kısa video çekebilirsiniz. Ben kısa bir video çektim. He, buna da gerek yok arkadaşlar. Stok videolara gelip burada altı saniyelik boş bir video var. Bunu da alabilirsiniz. Neyse, ben bir boş bir video çekmiştim. Zaten sesi yok. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu sondaki CapCut yazısını siliyoruz. Bakın böyle oldu. Şimdi arkadaşlar size şuradaki e, göstereyim. Şuradaki ses tuşuna basıyoruz. Veya durun, şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, şuradaki ses tuşu Metin'i. Neyse, Metin'in yanındaki ses tuşu veya ben onu size bir yuvarlak içine de alayım. Tamam, bu işte arkadaşlar ses tuşu. Neyse, anlamışsınızdır. Ses tuşuna bastık. Burada sesler, marka, müzik bilmem ne falan var. Biz en baştaki sesleri seçiyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran çıktı arkadaşlar. Buraya mesela ben pong yapmak istiyorum. İlk önce buraya aramalar kısmına pong yazıyorsunuz. Pong yazdım. Bu arada bu pongu da yayınlayacağım.
Ela joga a rabeta com força.
Bakın buradan bir şarkı seçiyorsunuz. Beğendiğiniz bir şarkı varsa yapmıştım. Neyse, buradan beğendiğiniz bir şarkıyı
Muito bem dessa mina.
şimdi hangisi, neyse. Mesela ben veya yok, bu pongu yayınlamayacağım çünkü bu deney için arkadaşlar. Bakın şurada artı işareti var arkadaşlar pongun yanında. Yani istediğiniz şeyi koyun. Aramalar kısmına istediğiniz şeyi yazın, zaten çıkacaktır. Bu artı şeyine tıkladık. Bakın gördüğünüz gibi burada hatta boş alanımız bile var. Şimdi bu istediğiniz gibi arttıra ve azaltabiliyoruz ama uzatınca şöyle oluyordu galiba arkadaşlar.
Yok, gereğinden fazla uzatamıyorum. Bekleyin, ben şu CapCut yazısını sileyim. Şimdi burada gördüğünüz gibi sadece bir müzik var ve burada hiç fotoğraf bile yok. Hatta kanalınızın ismi bile yazmıyor. İlk önce buradan <coughs> arkadaşlar çıkıyorsunuz. YouTube'a giriyorsunuz. Sonra burada o Pong'un ismini yazıyoruz. Hatta o Pong'un ismine bir bakalım neymiş. Neyse, Pong'un ismini buraya yazıyorsunuz. Dur bakayım. Ya ismi neydi onun? Ritmo Arkadaşlar buraya yabancı müzik olduğu için azıcık kafam karışıyor, kusura bakmayın. Böyle miydi yazılıyor? Neyse. Ee, şimdi e, arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir e, şarkı açtım. Şimdi diyeceksiniz ki YouTube'dan şarkı açtım, ne yapacağız şimdi? E, arkadaşlar bu şarkıyı seçtiğiniz var ama e, bu e, koyduğunuz şarkının e, fotoğrafını seçmeniz lazım. Bakın. Sonra daha sonra e, şu büyütme, yani ekranı büyütüyorsunuz. Sonra böyle bir şey çıktı ya. Basıyorsunuz, tabi bende kırpma var. E, ama sizde kırpma diye bir şey, yani kırpamıyorsanız bilmiyorum. Böyle yapıyorum. Kırptım mesela. Arkadaşlar veya kırpamıyorsanız durun, kırpamıyorsanız size bir taktik göstereyim. Böyle kırpmadan alayım hatta şunu. Tamam, şimdi gelirim, bakın bu fotoğrafı nasıl koyacağız? İşte arkadaşlar bazılarınız fotoğraf koymayı bilmiyor. Bindirme diye bir tuş var bak. Dur, gösteremedim. Ne oluyor? Bak şurada bindirme diye bir tuş var. Görüyor musunuz? Bak şurada şöyle bir bindirme diye bir tuş var. Ona tıklıyoruz. Tıkladık. Burada bindirme ekle diye, sadece bindirme ekle diye bir şey çıktı. Buna basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada her şeyiniz var. Bakın videolarınız, fotoğraflarınız, canlı fotoğraflarınız bile var. Şimdi buradan kırpmamış halini aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın kırpma özelliğiniz yoksa bunu böyle koyabilirsiniz. Böyle de oluyor. Ay, olur.
Kırpıp da koysanız bir şey fark etmez yani arkadaşlar. Sadece böyle daha orijinal oluyor. Veya kırpmayıp alınca da azıcık güzel gibi oluyor. Neyse siz kendinizce ayarlarsınız. Şimdi bunun fotoğrafını aldık bu arada arkadaşlar. Aynı fotoğraf değilse kusura bakmayın. Şimdi bakın bu fotoğrafı iyice sonuna kadar uzattım. Bak sonuna kadar burada deniyorsun. Evet. E, böyle arkadaşlar sonunda her şey yok olduğunda oldu demektir. Şimdi burada tek yapmamız gereken metin tuşu. Metin eklemeyi çok kişi biliyordur ama ben yine de sizin için göstereceğim. Şimdi bakın burada şöyle bir metin diye bir tuş var. Bakın hatta aldım yuvarlak içine de, hatta bakın böyle üstüne hareket de ediyor. Noktalar neyse artık. Metin tuşuna bastık. Burada metin ekle, çıkartmalar, otomatik altyazı, metin şablonu, otomatik şarkı sözleri, çiz var. Şimdi çizden de arkadaşlar çizebiliyorsunuz yani şeyleri. Neyse biz A artı var ya, şu metin ekleye basıyoruz. Bakın şimdi burada böyle metin girin diye bir şey var. Buraya ben kendi kanalımın ismini yazıyorum. Arada arkadaşlar böyle silinecek gibi olunca size bir taktik vereyim, durun bekleyin. Yazamıyorum. Bakın böyle silinecek gibi olursa arkadaşlar benim bir taktiğim var böyle. Durun olmadı ya. Bakın şimdi e, neyse bakın şimdi böyle si, si, ben kendi yazımda silmiyormuş gibi olsun. Bir türlü arkadaşlar beceremedim, kusura bakmayın. Ha oldu. Dur bakayım şöyle. Arkadaşlar neyse böyle yazının silinecek gibi olursa böyle rastgele harfler koyun, bunları silin oluyor. Neyse uzatmadan yazayım. Tamam. Şimdi buradan stillere girip burada istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ben şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bu metni küçültüyorsunuz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu metni uzatıyorsunuz.
Tamam. Bu arada arkadaşlar bir tek pong yapabiliyorsunuz diye bir şey yok. İstediğiniz şey yapın. Dur bekleyin arkadaşlar. Ha bak, metin yok olmadı. Metin yok ettim. İnşallah olur. Sesimiz açıldı. Yok, metin yok olmadı. Şöyle yap. Evet tamam, yok oldu. Evet, bitti arkadaşlar. Bu kadar. Siz başka bir şey ekleyebilirsiniz. Çıkartma falan ama gereksiz arkadaşlar. Böyle yapın yetiyor. Sonra da arkadaşlar bunu indiriyorsunuz. Bakın şöyle durun, bekleyin. Ben orijinal kanalımı bir alayım. E şu yuvarlak içine aldım. Şu ben ne yapamıyorum? Ne oluyor? Ya ne oluyor? Bakın bu e, yuvarlak içine aldığım tuşu herkes biliyordur. Burada etin, editinizi arkadaşlar yüklüyorsunuz ama bunu e, çok kişi biliyor ama bilmeyenler için dedim. Yüklüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar CapCut'ta yeni özellik geldi. Neyse, boş verdik. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey çıktı ya. Şimdi burada cihaza kaydet diyoruz. Bu iniyor şu an. Elle, ellemeyeceksiniz. Hatta CapCut burada diyor. Lütfen CapCut'u kapatmayın ya da ekranınızı kilitlemeyin falan diyor. Şimdi burada bitti tuşu var. Buna basıyorsunuz. Şu an editiniz ay, şeyiniz hazır. Buradan YouTube'a geliyorsunuz.
Vai, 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 toma, toma, vai, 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 toma, toma, vai, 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 toma, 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 toma.
Ve e, yayınlıyorsunuz. Yani. Evet. E, bu e, bu arada bu e, yaptığım şeyi e, evet hatta yollamayacağım. Deney için yaptık. E, umarım videom hoşunuza gitmiştir. E, e, kanalıma abone olmadıysanız e, e, ve like atmadıysanız like atmanızı öneririm. Çünkü burada çok güzel videolarımız var. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.